Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Lili filmden Paris Vlog'u izleyeceğiz. Bayağıdır Lisa'dan bir şey gelmiyordu zaten. Bu da Paris Vlog'u da bayağıdır öncesinden oluşan bir şey ama Blackpink'in üyelerinde falan olsun, böyle vloglarında falan olsun. Mevsim dahi bile gecikebiliyor ama sıkıntı yok. Tatlı oluyor çünkü kızların kendisi zaten çok tatlı. Comeback de yaklaşıyor hazır. Böyle baya baya içerik alacağız diye düşünüyorum. Comeback'te umarım böyle en az bir 3 ay böyle devam eden promotion falan olur ki insanların 2 aylık bir açlığı falan diner diye düşünüyorum. Jisoo ne zaman kanal açıyor? <laughs> Jisoo'nun kanalı yok değil mi lan bu arada? Harbi düşündüm de. Bir solo açsa da direkt kanal açsa ya. Tek Jisoo'nun kanalı yok şu an galiba sanırım. Yanlış mı biliyorum lan, bir dakika. Yok değil mi yani, yanlış bilmiyorum. Aynen. Harbi lan tek Jisoo'nun yok galiba. Rose'nin de var çünkü. Şöyle bakıyorum. Aynen. Niye öyle oldu? <laughs> Niye böyle? Solo istiyorum ben. Hemen acilinden. Aslında comeback. Zaten yine bir sene falan 2 sene atmazlar. <laughs> Atarlar ya artık bundan sonra çünkü sololar da yapıldı. Belki tekrar yapılır, belli olmaz. İşte bu sene bitmeden bir tane de Jisoo comeback aldık mı mükemmeldir yani. Tadından geçmez diye, yenmez diye düşünüyorum. Bakalım izleyelim abi Lili filmi. Nasıl olacak görelim. La Lisa la Lisa. Let's go. Ey ey. Uuu, tatlış. Bakayım. Kaç abonesi var bunun? 10 milyon abonesi olmuş ha. Jin'in kaç abonesi vardı? Rose'nin 5 milyon abonesi var neredeyse. Jennifer 8,5 milyon abonesi var.
친구들 안녕. <laughs> 앞머리 내릴지 말지 아직도 고민 중인가요?
Annyeong.
아직도 고민 중이에요. 새로운 느낌으로 없앨까 하는데
Sonra öyle mi kalacak lan? Dağıtmayacaklar mı onu?
잘 모르겠네요. 조용.
Dur lan, biz niye böyle izliyoruz? Allah. Liseye öyle bir daldım ki güzelliğine. Yemin ediyorum alt yazı açmayı unuttum. Her şeyi unuttum. Gözünün içine böyle daldım gittim yani bildiğin. Aşk kadın ya.
에이, 아니야. 편집하지 마세요. 이 조용한 것도 은근 재밌다고. <laughs> 이번에 이나 언니랑 세영 언니 어디 갔어?
디즈니랜드. <laughs> 맞아, 디즈니랜드.
Ses çok tatlı ya.
나왔던데? 맞아, 나왔어.
Aa.
근데 되게 짧았었다고.
Bu özel bireysel şey herhalde.
그 영상.
Makyözü galiba.
우리 블링크들 되게 왜 이렇게 짧아?
Yanında falan dolaşıyor, sağa sola gidiyor.
<laughs> 리사 이게 브이로그 아니야. <laughs> 그래서 오늘은
Oğlum düşünsenize, makyözsünüz ve dünyanın en ünlü kadın sanatçılarından bir tanesiyle beraber dünyayı geziyorsunuz yani. Sağa sola gidiyorsunuz. Çok iyi iş değil mi lan bu arada?
아직 준비가 완성됐지 않았지만 영상을 길게 길게 볼 수 있게 미리 켰어요.
Bu kanalın parasını falan acaba kim alıyor ya? Dışarıdan dışarıdan ekipten çekim desteği falan olur belki, bilmiyorum. O yüzden bir sorayım dedim.
진짜 처음이다.
맞아.
블링크들, 나 앞머리 없앤다.
Sese bak.
으아. 머리가 벌써 자랐어. 공항에서 블링크 한 분이 저한테 물어봤는데 리사 왜 머리가 안 기르냐고. <laughs> 머리가 안 길어져요. 머리 안 잘랐었잖아요.
<laughs>
저 계속 기른다고 안 믿더라고요. 제가 몰래 자른 것 같다고.
아, 진짜?
<laughs> 계속 이렇게 다듬은 것 같다고. 기르고 있어요.
왜 안 들어가네?
Wow. Ne hale geldi lan bir anda. Çüş.
오. 딱 맞아. 와우.
Sıraları bunun böyle miydi ya? Hatırlamıyorum ben. Ha, böyleymiş harbi. Çok güzelsin. Evlen benimle.
갑자기.
Marry me.
와우.
Bu tabii şey değil mi? Hem kanalı için hem böyle Instagram için, birçok şey için. Wow! Böyle olunca ayrı bir güzel gözüküyor bu arada. Çok çekici kadın ya. Hem çok çekici hem çok tatlı. Aynı anda nasıl oluyor lan bu? Gerçi bütün Blackpink üyeleri böyle.
심바. 심바. 오, 간식, 간식. 손?
간식은 못 참지?
오. 손?
Ne oluyor?
심바.
Je suis désolée, je l'ai mis sur la table.
<laughs> 감사합니다. 이건 뭐야?
이거 뭐야?
아.
이거 뭐야?
오, 심바.
어우, 어우 냄새. 이거 무슨 냄새야, 심바?
오. 진짜 귀여워.
이리 와, 이리 와. 심바 공?
Ready?
공? 왜? 오, 빨리 던지래.
오, ready래. Go! 심바, 심바 ready?
맛있는.
심바, ready? Go!
Çok tatlı ya.
Hello, 뿌찌니들.
Konuşasım gelmiyor. Sadece Lisa izleyesim geliyor, yemin ediyorum.
불가리 행사 이어서 이번에도 파리 다시 왔는데요. 오늘은 락 컨셉이어서 한번 오늘은 락 컨셉이어서 한번 머리가 사실 많이 상해서 자르고 싶었는데 참다 참다
Kestim lan saçını. Vallahi kırıklarını mı aldı acaba, ne yaptı? Aynen saçı biraz zarar görmüş gibi geliyor. Bana da mı öyle geldi? Yoksa kendisi de söyleyince bir an şey yaptım, onaylamak istedim.
오늘 너무 기대된다.
Çok tatlısın.
저 머리가 너무 많이 씻어서 잔디들이 있어요. <laughs>
Çok tatlı.
와, 머리 커트하니까 되게 네, 새롭다.
느낌 엄청 달라.
지금 렌즈를 못 고르고 있어요. 이 정도는 gray였나요? 그리고 이쪽은 널기는
Oha lan.
아, 이렇게 보니까 저긴데? 그냥 이쁜데?
그냥 이렇게 갈까요?
사진 한번 찍어볼까?
Dilini çıkartıyor. Yerim.
오!
거의 똑같아. 이게 살짝 노란.
Oo. Bitiyor mu ya?
살짝, 살짝 초록빛, 네, 이게 낫다.
Bitmesin ya.
이게 낫지.
네, 그러면은 gray로 하겠습니다.
Ya şöyle bir gelsin, tamam mı? Bir saat boyunca izleyelim böyle ya. Zaten sıkılmayız abi. Uzun süredir bir tane video geliyor zaten. Ha, bu şeydi aynen. Eklenti yeriydi. Uy. Çok iyi değil mi ya? Vallahi Çar çok iyi. <laughs> Maşallah. Allah sahibine başlasın diyoruz abi. <laughs> Neyse, videonun sonu diyelim. Daha fazla Blackpink veya Lisa hakkında video istiyorsanız da video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.